Herkese selamlar arkadaşlar. 16 Nisan Pazar İddaa tahminleriyle Winners TV'de beraberiz. Bu pazar günü videomuzda yapay zeka tahminlerimizi paylaşacağız. Cuma videomuzda paylaşmıştık. Arkadaşlarımızdan talepler vardı. Biraz onlara da baktım. Dedim ki pazar gününe de yine bir yapay zeka tahminleri hazırlayalım. Seviyor dostlarımız, onları kırmayalım. Bu şekilde yaptım. Bu sefer alt tercihlerine gittim arkadaşlar. 6 tane alt tercihim olacak. Yine bu tercihlerin skor tahminleri ve skorlara paralel olarak da sürpriz alınabilecek tercihlerini de yine videonun içinde paylaşacağız. Bunun dışında bu 6 maç içerisinden en yüksek yüzdeye sahip 2 maçtan bir kupon oluşturdum kendime. Onu da videoya ekledim. Dileyenler doğrudan bu kuponu da deneyebilirler. Aynı zamanda yapay zeka tahminleri nasıl çalışıyor sistem, tablodaki rakamlar neyi ifade ediyor? Videonun içinde de yine bunlardan bahsedeceğim. Sizlerden ricam videoyu atlamadan izlemeniz, detayları kaçırmamanız. Tabii ki videomuza bir beğeni bırakmanızı da rica edeceğiz. Özellikle yapay zeka tahminlerimizi seviyorsanız ve videolarımızda daha fazla yer vermemizi istiyorsanız lütfen bu videoya bir beğeni bırakın. Kanalımıza abone olmadan videolarımızı takip eden dostlarımızdan da kanalımıza abone olmalarını ve mümkünse de bir yorum yaparak bizlere destek olmalarını rica edeceğiz. Şimdi geçelim günün tahminlerine, şöyle tablomuzu getirelim, anlatalım sırayla ne olduğunu. Tabii ki yapay zeka tahminlerimizi YouTube videolarımızın dışında WhatsApp grubumuzda da paylaşıyoruz. Şu anda 6 maçlık pazar gününün 2.5 alt listesi var ekranda. Bunu 8 ya da 10 maça tamamlayıp pazar günü yine WhatsApp grubumuzda paylaşacağız. Ayrıca 8 ya da 10 maçlık bir 2.5 üst yapay zeka tahmin listesini de yine WhatsApp grubumuzda paylaşıyoruz. Buralardan kuponlar, rollingler yapıyoruz. Bugün mesela rolling maçımız kazandı cuma günü. Onun dışında kendi analiz kuponlarımız oluyor. İddaa kuponumuz, Avrupa kuponumuz, Avrupa'ya bonus kuponlar veriyoruz. Hafta sonu yoğun bültenlerde ekstra kuponlar da çıkarıyoruz. Ve yine cumartesi ve pazar günleri canlı bahis tahminlerimiz oluyor arkadaşlar. Grupla ilgili içeriklerin detaylarını ve fiyat bilgisini öğrenmek isterseniz de videonun yorumlar kısmına WhatsApp iletişim linkini bırakacağım. O linkten doğrudan bana ulaşabilir. Hem detayları hem de fiyatlandırma bilgisini öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Geçelim tahminlerimize. Şimdi 6 tane maç seçtik. Tabii ki burada birçoğunuzun görmediği, bilmediği takımlar da var. Hem bu tarz takımları da sizlere göstermiş oluyoruz. Özellikle bu takımları takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Videolarımızda artık bu tarz takımları sizlere gösterip takip listenize almanızı isteyeceğiz ki biz tahmin vermesek bile o takımların 2.5 üst ya da 2.5 alt hangi tahmine daha yakınsa bu tarz tahminlerle yine bu takımları değerlendirebilirsiniz. Şimdi 6 maçımız var. Yüzdeler ne demek? Burada öncelikle şunu yapıyor yapay zeka arkadaşlar.
Bu takımların bir sezon içerisindeki verilerini sisteme yüklüyoruz. Sistemi çalıştırıyoruz ve bu haftaki maçlarda bu takımların bu maçta muhtemel gol beklentisini çıkarıyor. Bu gol beklentisine göre de maçın yüzde kaç 2.5 üst ya da yüzde kaç 2.5 alt biteceğini söylüyor. Biz de oransal anlamda yüzdelerde, oransal anlamda iyi yüzdelerde çıkan maçları bir liste halinde topluyoruz. Bunu da paylaşımlarını yapıyoruz. Aynı zamanda da bu gol beklentisine paralel şekilde bir de skor tahmini veriyor. Tabii ki burada skor tahminini doğrudan yakalaması kolay değil arkadaşlar. Yani skoru yakalamak kolay değil. Ama biz skorları şu yüzden tablolarımıza ekliyoruz. Burada örnek veriyorum, 1-1 skor verdiyse bu maçta sürpriz olarak bir beraberlik denenebilir. Ya da 1-0'lık bir skor verdiyse, eğer ki ev sahibinin oranı yüksekse doğrudan galibiyetine gidilebilir ya da düşük orandaysa da handikap sıfırla böyle 3-3.50 civarında oranlarla sürpriz 10 liralık 20 liralık kuponlar yapılabilir diye, yani gelen abonelerimize ekstra bir içerik, ekstra bir tercih sunmak adına da bu şekilde skorlarımızı da tablolara ekliyoruz. İlk maçımız %80'lik ciddi bir yüzdeyle çıktı. Japonya 2. Liginden Akita Omiya karşılaşması. Bu lig normalde benim hiç ama hiç takip etmediğim bir lig. Tamamen listede bu kadar yüksek bir oranla çıktığı için bu maçı tercih ettim arkadaşlar. 1-0'lıkta bir ev sahibi skoru bekleniyor. Ben bu maçı ve bu ligi bu hafta itibariyle takibe alacağım. Özellikle ev sahibi Akita'yı takibe alalım. Takip listemize yazalım. Bence burada 2.5 alt beklentisi %80. İkinci maç İspanya 2. Ligi. Biliyorsunuz İspanya 2'ye zaten yabancı değiliz. Takip ediyorum ben. Andorra Huesca, bu da %73'lük bir yüzdesi var ve 1-1'lik skor beklentisi var. Yani beraberliğe yakın bir maç. Belki de 0-0 bitebilir. Burada özellikle Huesca'nın maçlarını şöyle bir baktım, takip ettiğim de bir takım çok düşük skorlu geçiyor ve listede ikinci sırada yer bulmuş kendine. Üçüncü sırada İtalya Serie B'den Ternana Pisa maçı var. Bu da %72'lik bir yüzdeye sahip. İtalya Serie B'de bir birlikte skor beklentisi var. Dördüncü sırada İspanya 2'den Gijon Alaves, gene çok yakından takip ettiğimiz takımlar. Özellikle Alaves maçları bayağı bir kısır geçiyor. %71'lik bir yüzdeyle çıkmış ve bir birlikte yani bir beraberlik beklentisi çıkartmış yapay zeka. 5. sırayı Portekiz Ligi'nde Rio Ave Casa Pia almış. %67 bir 2.5 alt beklentisi var. Ve 6. sırada da Auxerre Nantes, Fransa'da bildiğimiz bir lig. %62 çıkmış bunun 2.5 alt beklenti yüzdesi. Biraz daha diğer maçlara nazaran daha düşük çıkmış ama bir beraberlik beklentisi var. Örneklemek gerekirse skorları anlatmıştım biraz önce. 4 maça beraberlik beklentisi var. Ben buraya mesela sürpriz 2-3-4 sistem olarak bu 4 maçı bir 10 lira 20 lira oynayarak Kendim değerlendiririm. Sizlere de bu şekilde tavsiye ederim veya beraberlik verdiği maçlardan bir tanesini ya da iki tanesini seçip yine kendinize sürpriz olarak, ama altını çiziyorum, sürpriz olarak deneyebilirsiniz. Ya da 2.5 alt verdiğimiz maçlardan maçlara bakarsanız aklınıza yatan maçı seçersiniz. Çünkü şu detayı da tekrardan vermek istiyorum size. Maçlar tamamen yapay zeka tercihidir arkadaşlar. Analiz maçları değildir. Bu sebepten bir maça baktığınızda şunu düşünebilirsiniz. Ya bu takımın son maçları çok gollü geçmiş. Nasıl alt veriyor? Belki de o maç üst bitecek, bilmiyoruz. Ama yapay zeka bir şekilde o gol verilerinden alt beklentisini çıkartmış arkadaşlar. Bunu bir bilgisayar yani kompüter tercihi olduğunu unutmadan değerlendirin. Bir analiz tercihi değildir bu maçlar. Ve bu şekilde de ben şöyle bir kendime kupon oluşturdum. Listenin ilk iki sırasında çıkan Japonya 2. Ligindeki Akita maçını ve İspanya 2. Ligindeki Huesca maçını aldım. 2.14'ten kendime bir 100 misli kupon olarak değerlendirmeye gittim arkadaşlar. Dileyenler doğrudan bu kuponu değerlendirebilir ya da listeden farklı maçlardan da kendine kuponlar oluşturabilir. Bu şekilde bir tablo ve liste hazırladık sizlere pazar günü için. Yine detaylar için dediğim gibi yorum olarak da yazabilirsiniz. İletişim linkinden WhatsApp'tan da iletişim kurabilirsiniz arkadaşlar. Şansımız bol olsun. Bu şekilde bir tercihimiz vardı. İnşallah yüzümüz güler ve hafta sonu tamamlarız. Bugün cuma, bu videoyu cuma günü hazırlıyorum. 3 günlük yoğun bir bülten var. WhatsApp grupta da yoğun bir şekilde paylaşımlarımız devam edecek. Oraya da bütçesi olan arkadaşları, bütçesi uygun olan arkadaşları bekliyorum. Yorumlar kısmındaki linkten ulaşıp grubumuza katılmak için talepte bulunabilirler. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi pazarlar diliyorum. Şans yanımızda olsun. Kendinize iyi bakın ve tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.